Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'dan yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Arkadaşlar, Kıvanç Tatlıtuğ'un yeni görüntülerini ben de videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.